Kur'an'daki es-salat, o salat, ehli kitap ve müşriklerin bildiği bir ibadetti. Allah da bilinen bu salatı yeniden öğretmeyip yalnızca bazı düzenlemeler yaptı. Salatın yerine getirilme gerekçesi, kötülük, aşırılıktan uzaklaştırmak, Allah'ı anmak, zikretmek. Salatta kıyafet, setri avret, her mescidin yanında, toplum içinde süslerinizi alın. Size çirkinliklerinizi, edep yerlerinizi örtecek giysi, süslenecek elbise indirdik. Salat vakitleri, salatın belirli vakitleri vardır. Kuşkusuz salat, belirlenmiş vakitlerde müminler üzerine yazılmıştır. Fecir, sabah, sabah salatından önce. Gündüzün iki tarafında ve gecenin yakınlarında salatı ikame et. Leyl, akşam ve işa, gece, yatsı. Güneşin batmasından gecenin karanlığı bastırıncaya kadar salatı ikame et. Abdest, teyemmüm, ey iman edenler! Salata durduğunuz zaman, yüzlerinizi ve ellerinizi, dirseklerinizle beraber yıkayın. Başlarınızı ve aşık kemiklerinizle beraber ayaklarınızı meşedin, yıkayın. İsteksizce yapmamak. Onlar, yani münafıklar, salatı ikame ettikleri zaman, üşene üşene ikame ederler. İnsanlara gösteriş yaparlar. Huşu. Onlar, salatlarında huşu içinde olan kimselerdir. Salat yeri, Allah'ın mescitlerinde. Halkınız için Mısır'da evler hazırlayın. Evlerinizi kıble yapın ve salatı ikame edin. Cemaatle salat. Ey Meryem! Rabbine içtenlikle bağlan, secde et ve rükû edenlerle birlikte rükû et. Salat kazaya bırakılamaz, ertelenemez. Eğer korkarsanız yaya veya binek üzerinde bulunduğunuzda da, güvenlikte olduğunuz zamanda da bilmediğiniz şeyleri size öğrettiği şekilde Allah'ı zikredin, anın. Salata yaklaşılmayacak durumlar. Ey iman edenler! Sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar, cünüpken, yolculukta olmanız hariç, yıkanıncaya kadar salata yaklaşmayın. Kıble. Bundan böyle yüzünü, Mescid-i Haram tarafına çevir. Ve siz de nerede olursanız olun, yüzlerinizi o tarafa çevirin. Kıyam, saygıyla durmak. Bir zamanlar İbrahim'e evin yerini göstererek, bana hiçbir şeyi ortak koşma, evimi tavaf edenler, kaim olanlar, rükû edenler, secde edenler için arındır demiştik. Kıraat, okunacak dualar, ne söylediğini bilmek ve şuur. Kitaptan sana vahyolunan şeyi oku. Salatı ikame et. Salatta ses tonu. Salatında sesini ne fazla yükselt, ne de fazla kıs. Bu ikisi arasında bir yol tut. Rükû, salatı ikame edin, zekatı yapın ve rükû edenlerle birlikte rükû edin. Secde, Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. Kâde, onlar, ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarlarken Allah'ı zikrederler, anarlar. Cuma günü salatı. Ey iman edenler! Cuma günü salat için seslenildiği zaman alışverişi bırakıp hemen Allah'ın zikrine koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Kabir, cenaze, salatı. Onlardan ölen hiçbir kimseye asla salat etme ve kabirlerinin başında da durma. Olağanüstü durumlarda, savaş, sefer. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman eğer gerçeği yalanlayan nankörlerin size kötülük yapmalarından korkarsanız, salatı kısaltmanızda bir sakınca yoktur.